Çavuş Farrell. Çavuş Farrell.
Yardımcı olabilir miyim?
Adım Binbaşı Bill Cage. Birleşik Devletler Ordusu medya sözcüsüyüm. Sol cebimde asker kaçağı olduğumu ve subay rolü yaptığımı söyleyen bir kağıt var. Bir bekarlığa veda partisi ya da poker oyunda yakalandım. Ama orada yazmayan şey senin adının Science Hill Kentucky'li Asubay Başçavuş Farrell oldu. Bunu nasıl bildiğimi açıklamak için sadece 30 saniye verirsen bu üstteki her askerin hayatını kurtarabilirsin.
Ne söylemeye çalışıyor? Nance! Ne demeye çalışıyor?
İşaretimle. Atlama için hazır olun. İndirme halatlarını devreye sokun.
Araç patlamak üzere.
Unutmayın.
Evet. Başardık. Tanrı'ya şükür yere indik.